En-Nesyri kaleci.
Abi kaçırdı şu pozisyona bak ya.
Abi bunu En-Nesyri kaçırmadı. Bunun kaleci kurtardı.
Abi En-Nesyri kalecinin üstüne çekti. Gözünü seveyim ya.
çok Kötü, çok kötü vurdu.
Çok kötü vurdu ya. Gözde kafacı ya. Lan koysana ya. Vurduğu yere bak ya.
Oğlum yerden sektirerek
Ya yerden sek tamam yerden sektiriyor da üstüne sektiriyor kanka ya. Teknik zor. Ben teknikten bahsetmiyorum. Aa şimdi golünü izle. Gol! İsmail Yüksek! Yüksek yüksek tepelere el vurmasınlar. Allah! Oh oh! Yüksek yüksek el vurmasınlar diyorum. Yüksek yüksek. Abi adam En-Nesyri'nin yapamadığını yaptı. Geldi kafa attı. En-Nesyri çok önde kalmış abi. Kaleci hatası da var abi tık. Kaleci dokunmaya çalışmış.
Bir tık mı?
Bence kurtarılmış bu arada. Kaleci çok kötü kanka ya.
Bak elini uzatmıyor da kaleci böyle yapıyor. Böyle yapıyor yani. Ne yaptığını kendi de bilmiyor kaleci.
Yaptı ortayı Kerem.
Bu gol olur o zaman ve gol. O zaman bu gol olur. İsmail Yüksek.
Ya En-Nesyri dururken İsmail gol atay düşünebilir misin ya?
Vallahi billahi ya.
Ya on üç milyon euro mu alıyor senelik? Kaç milyon euro alıyor ya?
İsmail.
İyi vurmadın suratına, çenesine, bir yerine.
Oğuz Aydın, Semedo ve Oosterwolde sınırda.
Yürürken çeviremezsin
Ya çevirecek abi. Gol be! İşte bu.
Gol!
Bu sefer
Gol! Gol!
Evet şükür ya. Demin ağlayacaktım sinirden ha.
Yüksek, yükseklere çıktı.
Çok güzel ya.
Çok güzel gol attı ya.
Şimdi pas.
Allah!
Kerem hareketlendi. Kaleci çıktı topu uzak.
Koklamaya dönmek lazım ki Nesyri kuvvetli.
Hayır bence iyi.
Hadi hadi hadi. Artık vurdu. <laughs> Şimdi gol. İsmail. İsmail.
Nasıl oldu?
İşte bu. İsmail. İşte bu, işte bu. Aferin İsmail. Aferin İsmail. Seni bizim yaylalara çıkartacağız İsmail. Dayıyı görüyor musun? Sakallı dayı da gelmiş oraya. Aferin Kerem, süpersin. Aferin İsmail. Uçmuş be, helal olsun.
Sabahtan beri sahada yoklar. Vur!
Sonunda be! Tüh be! Tüh be! Tüh be!
Aptal oğlu aptallar.
Tüh
Aptal oğlu aptallar. Abi, Ya vallahi billahi ya.
Abi ya tüh be!
Fırlatacağım şimdi şunu televizyona ya.
Abi dünkü City'ye laf edenler burada mı? Tüh be. F C ne ya F C S ne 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 F S D K S Manchester City diyoruz.
Konuşuyor. Ha.
Manchester City nerede? H F S nerede oğlum lan?
Ya şöyle bir takıma yediğin şu gole bak ya. Ya şu takıma yediğin gole bak ya.
Tüh be.
Baba yazıklar olsun ya. Yemin ederim var ya. Yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun ya. Şu Mert Müldür'ün şu sahada offside da yok. Tertemiz gol.
Yine Ederson'un üstüne bak bu arada.
Ederson,
Kenara menara değil ha bak. Yine Ederson'un üstüne.
Çok ciddiyim. Ederson'un üstüne.
Yine Ederson'un üstüne.
Doğru Adamlar Ederson'un üstüne çekmiş. Dibine ya. Olduğu yere durmuş Ederson. Şu salağa bak ya. Ya abi Mert Müldür'ü gönder şu takımdan. Mert'i, Mert'i, Çağlar'ı. Abi oynamazsın ya. Vallahi Fred de oynamazsın abi.
Hayır ama ya. Olmaz ya.
Dedim. Teyze.
Hangi golleri kaçsın?
Tam değişiklikleri yaptık.
Daha çok pozisyona girdi Bükreş takımı.
bir bir.
Fener attı bir gol, yattı aşağı. Bu değişiklikleri daha önce yapması lazım.
Katılıyorum. Hadi oğlum.
En-Nesyri şık Fred.
Abi bir de arkaya. Fred sen atana kadar adam gelir.
Şimdi orta denemesi.
Of of. Ya olacağı buydu ya. Adamlar hızlı geldi.
Ya şu takımda nasıl gol yiyoruz ya? Hayret ediyorum ya.
Baba adamlar zaten
Gördük.
Allah Allah.
yükleniyordu. Ederson kurtardı. Kurtarıcılar nereye kadar? Hızlı geldiler, attılar işte.
Cisotti. Kerem derin oynadı savunma arkasına kaleci.
Madem böyle oynayacaktın niye geldin ya? Madem böyle oynayacaktın niye gol attın Fener'e Şampiyonlar Ligi'nden eledin? Kalk yürü git ya. Eyvah yedik bu sefer. Bu sefer yedik. Yani çok geldiler yani. Göstere göstere geldiler. Değişiklikleri yaptık, golü yedik. Ya düştük şimdi, kaça düşeriz?
Ya.
Oho. on dokuza düşüyoruz. on dokuzuncu sıraya. İkinci yarıda skorun üstüne yaptı.